Sus ulan Ali Kefal. Yalan söylüyor baba. Yakalanınca suçu benim üzerime atıyor baba. Benim bir kabahatim yok ben...
Sinan sus! Hangi işe girsen sonu rezillik, kepazelik. Sus!
Pardon Nuri Baba.
Ulan oğlum ne istiyorsunuz zavallı Ramazan abiden? Önce bir mektup arkadaşı bulup onu sürmüşsünüz öne. O olmayınca bunu kadın kılığına sokup hadi bakalım yutturmaya kalkmışım.
E, Penfriend baba. E ne yapayım, kadın istiyorum diye tutturdu. Ben de koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi. Aha bunu kadın kılığına soktum, kakaladım yani.
Terbiyesiz! Ne istediniz zavallı hasta adamdan?
Ya baba sen demiyor muydun bu Ramazan baba beni mahvetti diye ikide bir de evlendirecek kadın bul bana diye arıyor diye. Ben seni kurtarayım diye yani senin iyiliğin için şey yaptıydım baba.
Ben adam olacaksınız sanıyordum. Siz iyice uçtunuz. Artık rezillikte rekor denemeleri yapmaya başladınız. Tamam arkadaş. İkinizi de kovuyorum. Defolun!
Ne? Yapamazsın.
Uy Nuri babacığım, ne olursun beni işten kovma da ben aç kalırım, ne derim?
Baba zaten kaygaran vurmuş bana, atmış sokağa, evsiz barksız kalmış.